Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Axbahis firmasına nasıl üye olabileceğinizden bahsedeceğim. Oldukça kolay bir e, yol izlemeniz gerekiyor. E, ana sayfası üzerinde direkt olarak e, burada yer alan üye giriş panelini görebilir ve hemen altında da yeni üyelik oluştur butonunu görebiliyorsunuz. E, tıklamanız halinde de e, burada sizlere kayıt formu verilecektir. Bilgilerinizi doğru bir şekilde ve eksiksiz bir şekilde girmeniz halinde e, kolaylıkla hesabımı oluştur butonuna tıkladığınızda hesabınız açılacaktır arkadaşlar. E, herhangi bir zorluğu yoktur. otuz saniye içinde hesabınızı oluşturabilirsiniz. Ancak bilgilerinizi doğru bir şekilde girmeye özen göstermenizi tavsiye ederim. E, ileride yapacağınız para yatırma ve para çekme işlemlerinde bilgilerinizin uyuşması son derece önemli bir yer tutmaktadır. E, bilgilerinizi doğru bir şekilde girdikten sonra hesabımı oluştur butonuna tıklayarak da kolayca hesabınızı oluşturmuş olacaksınız. Ve tüm kazanç platformlarından rahatlıkla yararlanabileceksiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.